Sizin sülaleniz o. Oy, oy. Ah tatlı tavuğum. Annesinin gülü, annesinin papatyası. Annesinin çiçeği. Annesinin karanfili. Ya. Annesinin kuzusu bu. Annesinin doktoru bu. Öyle mi baba? İyi. İyi. Doktor mu olacaksın sen oğlum? Doktor. İyi. Anne. İyi. Anneyi muayene mi yapacaksın sen? Öyle mi? İyi. Annesini muayene yapacakmış benim oğlum. İlaç yazacakmış benim oğlum. Öyle mi kuzum? Öyle mi tabi? Ya. Anneme ben ilaç yazacağım. Doktorluk yapacağım anneme. Ya. Annesine çalışacak. Para getirecek. Annesi buna araba alacak. Öyle mi oğlum? Öyle mi tavuğum? Ya. Vlog açalım mı tavuk? Hoppa. Çah. Çah. İşeme nennen. Aha. Dur babacığım bir düz koysun annem. Aha. Gözlerim yaşlı. Yakına getir şöyle yakına. Tavuk anneciğim, gül anneciğim, bal anneciğim, tavuk anneciğim, tatlı anneciğim, anneciğim, gülüsü, gülüsü, gülüsü. Tavuk. Tavuk, tavuk, tavuk. Annesinin bal. Annesinin Gül. Tayfun. Tayfun. Ne sen Tayfun'dan da çekiyorsun?
Kalk gidelim oğlum. Kalk. Kalk bakayım bir baba. Aslan babam benim. Aslan babam. Vay. Vay. Vay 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 bak. Bak anne ne diyor bak. Bak anne ne diyor bak. Anne. Anne. Hadi gidelim anneciğim. Hadi çarşıya gidelim anneciğim. Size ayakkabı alayım. Size elbise alayım anneciğim. Yarın büyürüm. Gider çalışırım. Anneme, babama para verelim he? Verer misin oğlum? Verelim tabii ya. Ya aslan oğlum benim. Aslan oğlum, aslan. Kibar oğlum benim. Yeter gayrı, tamam. Dur bakayım sen. Dur dur dur. Öyle bitirme.